Yine gidiyorsun sen, durduramıyorum ki ben daha dün beraberken. Ne oldu sana böyle birden çekip gittin inceden? Sana bu kadar alışmışken, ömrümü adamışken. Haydi gururum buradan, gidek arkaya bakmadan, sakın bana sormadan. Yenik düşmeye aşkından, dik dur hadi toparlan. Hiçbir şey kalmadı ondan, üzülmeyelim ulan. Geceleri uyusam, rüyamı sana anlatsam, nefes almadan dursam, yaşayamam yok bir anlam, rüzgarlara savrulsam, cehenneme kapatılsam, namerdim ki ağlarsam. Eriyoruz bak yine, gönülün kılavuz nerede, uzakta mıyız senle? Fark etmezdi ki mesafe, şimdi gülüyorlar bize. Aşkımızı attık yere, dediğimi söylesene. Monoton bir hayatın şimdilerde farkındayım, sana çok uzaktayım. Bomboş bir karanlıktayım, gözümü açmaktayım. Bataklıkta durmaktayım, yoksa saplanacağım. Yazmıyorum artık sana, demiyorsun sen bunlara. Bir ton çabalasam da olmuyor her defasında. Alıştık uzaklığa, farkındasın ne de olsa. Haydi kal sağlıcakla.